Özel sponsorluk ödülleri hakkında bilgiler vereceğim. Yeni sezonun ilk gününde tüm herkese, tüm Top Eleven kullanıcılarına başarılar diliyorum. Öncelikle özel sponsorla ödüllerimize bakalım. Premium'u açtık bu sezon ilk defa. Bir sefere maruz kalmak şartıyla Premium'u açtık. İlk önce normal oynarsak hangi ödüller alacağız? İlk aşamada üç tane tedavi. İkinci aşamada beş kondisyon. Üçüncü aşamada ardından markaj özelliği. Dördüncü aşamada rastgele seçilecek iki oyuncu. Rastgele takımda herhangi iki tanesi. Beşinci aşamada ise beş tane moral. Altıncı aşamada artı on bitiricilik. Bu iyi. Bunu kullanabilirsiniz. Santraforlara verilebilir yani. Yedinci aşamada rastgele seçilecek dört oyuncu. Bu da aynı şekilde rastgele olacak. Sekizinci aşamada beş tane moral. Aynı bu beşinci aşamadakiyle aynısı. beşte sekiz aynısı. Orada da beş tane moral paketi veriyor. Dokuzuncu aşamada yeni rol. Tercih ettiğim bir oyuncu. Yeni rol özelliği olacak. Forma stabil formalar aynı. Değiştirin artık şu formaları. on birinci aşamada cesaret ve yaratıcılık özellikleri iyi. Kalite Gençlik Akademisi kalite antrenör on ikinci aşamada. on üçüncü aşama saha deseni. Gene dandik bir saha deseniyle baş başayız. on dörtte birinci özel yetenek rastgele verilecek. Kalecilerinizi vermeyi tavsiye ederim. Top sürme, pozisyon alma, hız özellikleri. Tam bir M C'ye verilecek özellikler. Top sürme, evet. Porto logosu bu güzelmiş. Porto logomuz yoktu. Gençlik Akademisi özel yetenek antrenör. on yedinci aşama. Bu da iyi. on sekizde oyun kurucu özelliğine sahip beş ile yedi yıldız arasında D M C. on dokuzda on iki token. Ve yirmide özel başarı veriyor. Premium var ise ne olacak? elli tane dinlenme puanı. Artı dört Mourinho desteği.
Artı on pas verme. Dördüncü aşamada tutuşan oyuncu. Şu tutuşanları hiçbir şekilde kullanmayacağım. Şampiyonlar Ligi çeyrek final ve yarı finalde kullanmayı düşünüyorum. Artı sekiz token, kafa vuruşu. Aynı burada. Her yerini tutuşan oyuncu için başka bir oyuncu tutuşacak. Tutuşma durumu yedi gün sürecek. Evet, yedi gün süreci aktif olacak. Bu da güzel. Daha hızlı kondisyon düzelmesi. Artı on artacak. O da güzel. Birinci özel yetenek kendimiz seçebileceğiz. Bu da çok güzel. Logo idare eder. Mourinho desteği artı sekiz. Bence en önemlisi bu. Artı on beş kondisyon. Premium'da çok büyük ayrıcalıklar var yani. İkinci özel yetenek seçebileceğiz kendimiz. Bu da çok güzel. Forma. Porto forması. Şut verme cesaret kondisyon. Formayı da alırız. O da güzel. Evet, gelelim M L. beş nokta beş yıldızlı, iki özel yetenekli yeni bir M L oyun kurucu serbest vuruş ustası diyor. Gençlik Akademisi'ne katılacak diyor. Yani mutant olma ihtimali yüzde sıfır. Çünkü hiç artık Gençlik Akademisi'nden mutant çıkmıyor yani. Bunu herkes öğrendi. Yani stabil yani. Stabil oyuncular veriyor. A M C'yi merak ediyorum. yedi ile dokuz arasında gizli forvet. Bunu merak ettiğim için aldım zaten. Premium'u bunun için açtım. Bir de çok yönlü hücum oyuncusunu deneyeceğim. Bu beceri çok rastlamaya başladım. Nasıl faydası var mı bilmiyorum. Kullanarak görmüş olacağım. Bu yetenek hücum oyuncusunun alanı nasıl daha iyi kullanacağını ve ileri koşacağına dair vizyonunu ve bilgisini arttırır diyor. Yani hücum becerisi artacak. Evet. Hücumda daha etkili olacağını gösteriyormuş. Bir bakalım, kullanalım. En sonda daha hızlı kondisyon düzelmesi beşte bir oranında yüzde yirmi artacak. Şimdi hangisini yapalım? Şunu yapalım. M C, M L, M R. dokuz antrenman yaptıracağız. Alan seç diyoruz. Orta saha bölgesini seçiyoruz. Tek bir tane beceri alıştırmasını koyup tüm oyuncularımızı antrenmanını yaptırıyoruz.
Aynı şekilde iki sefer olacakmış. Bir daha yapıyoruz. Hepsini doldurmamızın gerek yok yani kutucukları böyle böyle doldurmamıza gerek yok. Sadece beceri alıştırması olsa bir tane veya başka bir şey, herhangi bir tanesi veya pas, koşu, şut veya başka biri şut tekniği olabilir. Bir tane olması yeterli. Evet, görev tamamlandı. Alalım. Evet. Şimdi ödülleri alıyoruz. üç tane tedavi aldık. beş kondisyonumuzu alalım. Bu da iyi. elli tane premium'dan alalım. Premium'dan aldık. Mourinho'dan destek aldık, artı dört. Bu da güzel. Evet. Bu ikisi kalsın. Pas vermeme markaj kalacak. Sezonun ilk gününde kullanacağım bunları. Şu anlık ihtiyacım yok ama markajı Carlos'u verebilirim. Şimdilik bakalım Carlos'un markajına. Şimdilik kalsın. Kullanmayacağız. Geri kalanları sezon başı itibariyle kullanacağım. Etkinlik var. Biliyorsunuz. Birlik Kupası Avrupa bitti. Yerine Birlik Kupası Güney Amerika geldi. beş gün sonra başlıyor. Bunun hakkında Crespo mu Pirlo mu gene tercih yapacağız. Bakalım. Bu başlayınca kullanmayı düşünüyorum oyuncularımı. Bu etkinlikten sonra geliştireceğim. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Premium'da ne özellikler olduğunu gördük. Becerilerini gördük. Yani artısı eksisi bu yani. Premium tercih edebilirsiniz. Tavsiye ederim. Şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz